Merhaba sevgili kardeşlerim. Soru şu şekilde. Aşağıda verilen devrede 20 ohmluk direnç üzerinden geçen akımı çevre akımları yöntemini kullanarak bulunuz diye sormuşlar. Ix eşittir soru işareti. Dikkat ettiyseniz devremizde iki tane bağımsız gözümüz var ve çevre akımları yöntemini kullanacağız. I1 ve I2'yi çevre akımı olarak alın demişler. Birinci gözümüzün akımı I1 ve yönü şu şekilde. İkinci gözümüzün akımı I2 ve yönü şu şekilde. Evet. Dikkat ettiyseniz IX'in üzerinden ikisi birden, yani ikisinin toplamı kadar akım geçiyor. I1 artı I2 bunu soruyorlar. Evet. Hem I1'i bulmamız gerekiyor hem de I2'yi bulmamız gerekiyor. Başlayalım. Birinci bağımsız gözümüz için Kirchhoff'un gerilimler kanunundan yararlanarak denklem elde etmeye çalışalım. Renkli bir kalem alayım yalnız. Kirchhoff'un gerilimler kanunu diyordu ki kapalı bir elektrik devresinde herhangi bir noktadan başlayarak bütün gerilim yükselmelerini ve alçalmalarını gösterip başladığımız noktaya geri gelirsek potansiyel fark olmamalıdır. Evet. Eksiden giriyorum. Eksi 20. Bu bir gerilim yükselmesi artı 10 ohmluk direncin üzerinden sadece I1 akımı geçiyor. Akım çarpı akıma karşı gösterilen zorlukla potansiyel fark 10 tane I1 kadar olacak. Evet. Artı 20 ohmluk direncin üzerinden bakın dikkat ederseniz iki tane akım birbirini destekler yönde iki tane akım geçiyor. I1 artı I2 kadar akım geçiyor. Başladığımız noktaya geldik. Potansiyel fark olmamalı diyoruz ve sıfıra eşitliyoruz. Evet. 10 tane I1 burada var. 20 tane I1 buradan geliyor. 20 tane I2 eşittir. Şu eksi 20'yi eşitliğin diğer tarafına göndereyim. İşaret değiştirerek 20. Evet. Toplayalım güzelce. 10, 20 daha 30 tane I1 artı 20 tane I2 eşittir 20. Bizim birinci denklemimiz. Şurada dursun. Evet. Gelelim ikinci denklemimizin elde edilmesine. İkinci göz için yine Kirchhoff'un gerilimler kanunu kullanarak denklem elde etmeye çalışıyorum. Rengi yeşil olsun. Evet. Herhangi bir noktadan başlayalım. Örneğin şuradan başlayabiliriz. Eksiden giriyorum. Eksi 50 artı ok istikametinde ilerliyorum. 5 ohmluk direncin üzerindeki potansiyel fark 5 tane I2 kadardır. Akım çarpı akıma karşı gösterilen zorluk bize potansiyel farkı verdi. Evet. Artı 20 ohmluk direncin üzerindeki gerilim düşümü Şu kadar olacak tabii ki. 20 tane üzerinden geçen akım. Akım da I1 artı I2 kadardı. Eşittir. Başladığımız noktaya geri geldiğimiz için potansiyel fark olmamalı. 5 tane I2 buradan geliyor. 20 tane I1 buradan geldi. 20 tane I2 de buradan geldi. Eşittir. Eksi 50 eşitliğin diğer tarafına gönderelim. 50 olarak. Toplamda 20 tane I1'imiz var. 25 tane de I2'miz var. I1'i yine başa aldım tabii ki. Eşittir 50. Evet, bu da bizim ikinci denklemimiz. İki bilinmeyen iki tane denklem çözülür. Hemen yine Cramer yöntemini kullanarak çözmeye çalışalım. AX eşittir B yöntemimizle. Evet. Katsayılar matrisimiz 30, 20, I1, I2 eşittir 20. Birinci denklemimiz. İkinci denklemimiz için de 20 tane I1, 25 tane I2 eşittir 50. Evet. Hemen katsayılar matrisinin determinantını bulmaya çalışıyorum. 30, 20, 20, 25. Evet. Bağımlı kaynak olmadığı için simetrik matrisimiz var dikkat ettiyseniz. Esas köşegen üzerindeki elemanların çarpımı eksi yan köşegen üzerindeki elemanların çarpımı. 30 çarpı 25 hemen hesap makinesiyle yapalım. Eşittir 750 eksi 400. Buradan delta eşittir. Şuraya yazayım. 750 eksi 400'den eşittir 350 olarak bulundu. Evet. Temizleyelim azıcık. Şunlara ihtiyacımız yok. Rengimiz kırmızı olsun bu sefer. Delta I1 eşittir. I1'in katsayılarını çıkarıyoruz. Onun yerine bilinen vektörü yerleştiriyoruz. 20, 50. Diğerlerine dokunmuyoruz. 20, 25. Delta I1 eşittir. Esas köşegen üzerindeki elemanların çarpımı yine hesap makinesiyle yapalım. 20 çarpı 25 500 eksi yan köşegen üzerindeki elemanların çarpımı 2 kere 5 10 0 0. Evet. Buradan delta I1 eşittir. Şuraya yazayım isterseniz. Eksi 500. Bir de delta I2'yi bulalım. Onun rengi de yeşil olsun. I2'nin katsayılarını çıkarıyoruz. Onun yerine bilinen vektörü yerleştiriyoruz. 20, 50. Diğerlerine dokunmuyoruz. Evet. 3 kere 5 15. Yanında 2 tane 0 var. Esas köşegen üzerindeki elemanların çarpımı eksi yan köşegen üzerindeki elemanların çarpımı 400. Buradan delta I2 eşittir 1500 eksi 400 1100 olarak oldu. Evet. Artık şurayı temizleyebilirim. Mavi olsun. I1 eşittir delta I1 bölü delta. Sanki deltalar sadeleşivermişti. I1 kalmış gibi değil mi? Evet. Delta I1'in değeri eksi 500. Negatif çıkacak bu. Bölü 350. I2'yi bulalım hemen daha sonra. Delta I2 bölü delta. 1100 bölü bu pozitif çıkacak. 350. Renkli bir kalem alayım. I1 eşittir. Hesap makinemizle yapalım. 500 eksi 500 bölü 350 eşittir. Eksi 1,42. 42'den sonra evet 43'e tamamlayalım isterseniz. Amper. I2'yi yazalım. 1100 bölü 350 eşittir 3.14 amper. Evet. İkisini de bulduk. Ama bunları sormuyordu bize. IX'i soruyordu. Hemen IX'i de bulmaya çalışalım. Şuraya yapalım da. Ix eşittir. Düzgün yapalım.
I1 artı I2 eksi 1,43 artı 3.14. Buradan IX'in değeri 3.14 eksi 1.43 eşittir 1.71. 71'den sonra 28 var. Yeter bu kadar. Amper. Evet. Sonucumuz budur. Evet. Bir sonraki slaytımıza bakalım. Doğru bulduk dikkat ettiyseniz. Evet. Bu video bu kadar olsun sevgili kardeşlerim. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla. Hoşçakalınız efendim.